Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. One Man Squad Rank videosunun yüz elli yedinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Bu arada arkadaşlar Yasnaya bayağı bir uzakta. O yüzden buraya gitmeyi deneyeceğim. İnşallah tılsım bulabiliriz ya. Bir tık da geç atladım var ya. yüz elli yedi mi tam hatırlayamadım. Onu bir kontrol ettim arkadaşlar. O sırada da beş yüz metre kala atladım. Hayırlısı bakalım. Korumam vardır diye düşünüyorum arkadaşlar ama bilmiyorum ya yine de. Abi. Hadi lan. Tılsım. Aha. Evet abi, anlıyorum. Anlıyorum. Bir saniye. Maalesef. Eksiyle başladık arkadaşlar güne. Ama tılsım vardır herhalde ya, değil mi? Vardır. Var. Tılsım diyorum. Yokmuş. Abi Asus'ta olup yine eksi yemiştim arkadaşlar. Bu sefer de As otoritesi olup eksi yedim ya. Kafayı yersin. Evet abi, Yasnaya'ya doğru atlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuradan başlayacağım. Bu sefer tılsım bulayım ya. Var galiba. Var mı? Ah var valla. Güzel. Tılsım artı. Bir de Scar bulduk. Çatıda adamlar var mı? Var. Bir tane gördüm orada. Şurada da var bir tane arkadaşlar. Ne yapıyor orada ya? İçeriye girecekler onlar. Aa, bir tane adam gördüm. Direkt burada. Çok iyi. Şunu direkt bir killini alayım abi. Gayet güzel. Orada bir kişi mi vardı ya? Yok galiba. Aa var var var. Canı az. O ne yapıyor oğlum orada? Bir daha varmış. Bir dakika. Tamam, onu çektik. Diğeri burada bir yerde ya. Can basmadıysa eğer. Aa! Bunu vurmuşlar. Bunu kim vurdu lan? Aa burada. Bir saniye. Solda var. Oy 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 oy. Bir dakika, şuradan bir dürbün mürbün. Bir şeyler. Dürbün yok mu ya kral? Dürbün olsa iyi olur da. Bunlar buradan oynayabilir arkadaşlar. Aha burada adam var lan. Bir saniye. Ya. Onu nasıl indiremedim ben? Bir saniye, molotofum var. Şunu bir tut. Yandı bu arada ya. Net yandı. Oradaydı abi adam. Aynen yandı, güzel. Kili gelir arkadaşlar onun. Deli gibi cayır cayır yanıyor şu an. Geldi. Şurası var direkt. Bura bir tık problem şu an ya. Mermimiz biraz var. Bekleyelim bakalım. Direkt burada arkadaşlar. Oha şurada adamlar var lan. Yolun karşısına geçmeye çalışıyorlar galiba. Bir dakika. Dürbünüm yok ama. Aa baydım valla. Gelecek mi bu? Abi adama çok vurdum ya. Nasıl ölmedi o ya? Onu çaldırtmış olabiliriz bu arada arkadaşlar. Altındaki ne yapıyor? Bir saniye. Diğer tarafa doğru ilerledi galiba bu. Şurada biri var mı ya? Onu bilmiyorum ama. Kardeşim nereye gittin? Aha ayak sesi var. Oo burada. Duydum. Benim yelek bir level ama.
Şu şeyde mi bu? Yerini tam anlayamadım arkadaşlar da. Bunun çatısına çıktı galiba lan. Orada değil. Okey. Bu direkt bunun çatısında galiba şu an. Bunun. Nerede bilmiyorum tam da. Şuraya girelim abi. Okey. Duydum. Aa, buradaymış arkadaşlar. Aynen. Direkt burada. Şimdi kanka ben seni nasıl vurabilirim? Pek bilmiyorum da. Şuradan bir şey denesek arkadaşlar. Orada mı ya adam? Göremiyorum ki. Oğlum buradan niye düşüyoruz ya saçma sapan. Şuraya çıkılıyor mu? Çıkılıyor. E nerede bu kral? Direkt o köşede bekliyor değil mi gerçekten? Bekle. Biliyorum oğlum senin orada olduğunu. Şuradan ben atlamayı deneyeceğim bu arada arkadaşlar ya. Oradan atlayıp bir vurabiliriz belki adamı. Bilmiyorum da. Aha sağda var bir tane. Lan. Nasıl ya? Biri buradaydı ha. Bir dakika. Altta adam. Dışa çıktı. Kaçma. Alta girdi tekrar. Hadi oğlum. Ne yapıyorsun? Bak ya. Orada bekliyor. Güzel, bunu da aldık abi. İleride bir sürü adam vardı da. Ayak sesi var. Bot. Güzel. Onu da çektim abi. Gayet iyi kill aldık ha bu arada arkadaşlar. Şuralarda birileri var. Yolu deli gibi sislemişler. Yoldan birileri gelebilir. Bir enerji döneceğim. Aa şu adam mıydı lan? Aynen şurada adam var abi. Hadi be. Bir iki tane vurdum. Şuradan sıkanlara bir bakasım var gibi ya. Oradan bir şeyler yapabiliriz gibi geliyor. Buradakiler de pek göstermiyor şu an kendini abi. Şu adam mı ya? Oha! Oğlum ben de iyi vurmuştum lan. Adam two tap attı galiba kafama. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar Samsun'a Teknofest'e gideceğim. Tarih de belli oldu. Perşembe akşamı yola çıkacağız. Cuma günü orada olacağız. O gün işte geçireceğiz. Cuma akşamı tekrardan yola çıkacağız. Cumartesi buraya tekrardan geleceğim. Denizli'den Samsun'da yaklaşık on iki saat falan sürüyor. Çok uzun yol olacak. <laughs> Evet abi bir markete geldim arkadaşlar. Yelek üç alacağım. Bir tane altı x alacağım. Bir de beş elli altı ve kit alalım abi. Abi şöyle bir ön kulübeden safe'e girdim arkadaşlar. Bu arada bir daha şur-, şuralara atlamayacağım ya. Şuralar çok riskli oluyor. Boşu boşuna eksi yedik arkadaşlar bugün ya. Ya burası güzel. Burada her türlü neredeyse tılsım buluyorsun ama burası bir tık şansa düşüyor. O yüzden atlamayalım oraya. Abi safe'i de Yasnaya'ya doğru attı bir tık. Yasnaya'dan çeker mi acaba bunu ya? Bilemiyorum. Şuradaki evlere mi ilerlesek acaba? Bilmiyorum. Dolu olabilir burası. Yasnaya direkt safe'te. Yasnaya girmek istemiyorum arkadaşlar. Şu üst taraftan da oynayabiliriz de burayı da pek sevmiyorum. Ben büyük ihtimal aşağıdan bir yer bulmaya çalışacağım. Şuralara doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. yirmi saniye kaldı gazın gelmesine. Çıkalım. Vallahi bu evler boş gibi.
Buraya bir girdim arkadaşlar da. Etraf bayağı bir kasıyor. Adam olabilir buralarda. Abi şeyde direkt araba var. Yasnaya Toki'de arkadaşlar. Orada dolu zaten. Evet, yeni safe'i attı. Oğlum çok kötü safe ya. Direkt Yasnaya Toki'lerinde bitiyor arkadaşlar. Yani gidip Toki'ye ya kafa atacağız. Ya da... Yadası yok yani. Yadası sıkıntı. Bilmiyorum. Acaba şuralarda bir yer bulup ondan sonra bir tık arabayı cover falan yapıp oynayabilir miyim diye düşünüyorum şu an arkadaşlar da. Biraz zor ya. Bir alanla beraber bir şeyler deneyeceğiz. Şu an birileri de öldü bayağı bu arada. Bu güzel haber. Aa, adam gördüm. Bir saniye. Şöyle bir altı x takayım arkadaşlar da. Önce şunun bir kafasına bir tane. Baygın. Hadi kanka. Öl artık. Tamam, güzel. Bir tane oradan kill çektik. Tarla kısmında adamlar var bu arada arkadaşlar. Okey. Onu görmemiz falan bayağı iyi oldu. Bence en mantıklısı şu an Toki'nin şu dibine kadar kafa atmak gibi gözüküyor arkadaşlar da. Bilemiyorum. yirmi saniye kaldı. Tam alan gelirken çıkacağım. Evet abi, alan geliyor. Çıkalım arkadaşlar. Bir yerlere gideceğiz, hayırlısı. Abi şöyle bir tık, aha ayak sesi duydum. Mantara doğru geldim ama. Şurada bir ayak sesi duydum bu arada. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim abi. Şunu bir tut. Hadi lan, patla lan o bombaya. Yak, patlamaz. Sıkıntı ya arkadaşlar. Pek güzel bir yer değil. Onlar da bomba atabilir bu arada. Şu tarlada vurduğumun arkadaşı var mı acaba? Yeni safe'i bayağı çekti bu arada. Şuraya doğru attı. Arabayla karşıya geçebilir miyim acaba ya? Bence geçeriz arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Bir saniye. Şuraları bir smoklayalım adamların görüş noktasını. Arabayı da smoklayalım. Şu arabanın çıkacak yeri de... Aha, üstte adam gördüm. Tam şuradaydı. Okey. Arabayla bir karşıya geçmeyi deneyeceğim. Gördüm bir tanesini. Hadi abi. Hadi araba, yaparsın araba. Şöyle. Sal şurada arabayı. Çok iyi, çok iyi. Güzel smoke'lar attık arkadaşlar. Buraya kadar geldik. Üstte adamlar vardı. Orayı unutmayalım. Şuradaki mantarda olabilir. Şu arka evlerde de yine arabalar var. Biraz sıkıntı ya. Bence dışarıda durmayalım. İçeriden bakalım abi. Şu arka tokiler oynayacak arkadaşlar. Ora bir tık problem ya. Burayı nasıl tutacağım bilmiyorum şu anlık. Bombalar geliyor. Hayır, hayır. Smoke attı. Aynen, smokladılar burayı. Bunlar oynayacak. Oynuyor hatta. Koşuyor abi. Aha, sol var. Bir dakika, sakin. No problem. Birazcık bekleyelim arkadaşlar şu anlık. Abi safe'i böyle kapalı yerlere attığında hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bir tık bekleyeceğim şu an. Şu sağda direkt. Atla kanka. Geldi mi? Geldi. M G ne ya?
Ya M G ne ama kanka ya. Abi ya valla yakında en sıkıntılı silah geldi abi. Pompalı bir, M G iki. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. dokuz puan. Evet abi gene Yasnaya'dayız arkadaşlar. Hadi bakalım. Abi bir bizon buldum ama bizonla burayı vuramayız. Aa, buradalar. Ben önce tılsım bulacağım ya. Valla tılsım mılsım bayağı bir şeyler buldum arkadaşlar. Şurada var. Hadi be. Nice. İki baygın var orada. Çok iyi bu arada. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama bir iki baygın aldık orada. Abi tam şurada adamlar var arkadaşlar. Her yer dolu ya. Biraz loot yapalım. Bir yelek melek bulalım. Abi bir ayak sesleri geliyor bu arada yakından arkadaşlar. Bayağı bir loot yaptım. Direkt şu ön bina dolu galiba ya. Aynen. Bu ön bina dolu. Hatta bunun arkası da dolu arkadaşlar. Çok iyi. Bekle. Rushlayacaklar gibi geldi. Bir tık geri. Bura bayağı kalabalık. Aha burada çatıya çıktı lan biri. Baygın. Hadi be. Oğlum senin de kafanı alamaz mıyım ben? Alırım. İkinizi de alırım kardeşlerim. Çok iyi abi. İkisi de düştü arkadaşlar. Abi etraftan o kadar nak aldım ama bir killim var arkadaşlar ya. Aa Toki dolu. Evet, Toki'den biri sıkıyor arkadaşlar. Aa, ayak sesi var. Burada lan direkt. Nice. Hepsini ben aldım. Şuradakini de gördüm. Takaga üç x'i. Bakar mı acaba? Direkt oradaydı. Oo. Sniper mı vurdu o bana? Galiba sniper'la vurdu. Orası beni görmüyor. Tamam. Aa, bu polis yerindeki adamlar şuraya doğru gelmiş galiba arkadaşlar. Onlar kaldırıldı ama ya. Allah, aha üstlerine oynuyorlar galiba. Var ya bir açıkta yakalayabilirim ha belki. Aha fişek attı biri. Aha biri buradan koştu. Oğlum adam önümden koştu gitti ya. Şaka gibi. Şuradakini gördüm bu arada arkadaşlar. Onu S K S ile alırım. Aynen öyle. Fırat kardeşimize bir kez daha nakladık. Aa şu karşılar dolu arkadaşlar. Ya şu Toki çok sıkıntı ya. Gördüm adamı bu arada. Bir dakika. Direkt şuradaydı da. Bunu ben buradan alamıyorum arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Aa Fırat'ın kili geldi bu arada. Bakar mı ya şuradan? Oo. Bu ne oğlum? Direkt burada. Onu gördüm. Tamam. Kanka bir daha pik atsana bir yere. Hadi be. Yakındı bu arada da. Hadi oğlum. Orada birileri var. Her yerde adam var abi. Aa bombalar geliyor ha bana. Bir dakika oğlum, nereye bakacağım bilemiyorum. Her yerde adam var. Vallahi üstte oynamak bir tık riskli ha şu an arkadaşlar. Aşağı mı insem diye düşünüyorum. Aa buradan biri atladı. Bir dakika. Baygın. Sağ taraf görmüyor beni şu an. Onun killini alabilir miyim? Yerde bir tane vurabildim sadece abi. Alamadık arkadaşlar. Aa yoldan karşıya geçiyor gene. Koşma.
Ne oluyor ya? Oyun takıldı. Çok az canı kaldı ya. Ha bir tık daha önce görsem adamları. Oğlum buraya fişek düşmüş. O ne ya öyle arkadaşlar? Vallahi buraya fişek düşmüş. Toki'de de biri var abi hala. O sıkıntı. Gördüm. Bak. Bak. Sıktı biri. Aynen sniper var abi onun. Lan oğlum dur, sakin ol. Şuradakini gördüm bu arada. Deli gibi adam var etrafta hala ya. Kafayı yiyeceğim. Adam da fişeği çekti harbi. Sıkıntı oldu arkadaşlar şu an. Oğlum bu adam çatıda mı ya? Tam yerini göremedim ama. Çatıda gibi geldi ama değil herhalde arkadaşlar. Ha bak buraya smoke attı adam. Buradan büyük ihtimal buggy'i alıp gitmeyi deneyecek. Aynen. Gel kanka. Hadi. Yapma! Ya biliyordum böyle bir şey olacağını. Hala bekliyor bak burada. Biliyordum gerçekten de işte. Ah bir kill daha alayım diye. Öldük. Yapacak bir şey yok. Aa, adam lan. Oğlum burada adam var. Bot mu acaba o? Silahım yok ki onu vuramam. Vallahi bu yaklaşıyor galiba. Bot ya bu aynen. Ha güzel, aldık buradan. Evet abi markete geldim. Bir kask üç, sekiz x alacağım. Dikey alacağım arkadaşlar. Bir de bir de beş elli altı alalım. Abi şu evlere doğru geldim arkadaşlar. Şu ön taraf boş mu bilmiyorum da buradan bir girdim. Vallahi orada hiç araba falan gözükmüyor. Ses de yok. Galiba bu kısım boş arkadaşlar. Abi şu küçük ev dolu bu arada arkadaşlar. Araba var orada direkt. Evet yeni safe'i attı. Buradan da çekti. Bizden de çekti. Bir tık Pochinki'ye doğru attı. Şu evlerden de çekti bu arada. Şuralar nasıldı ya? Şuralarda bir yer bulabilir miyim acaba? Bir bakalım. Orası iyiyse arkadaşlar oraya ilerleyebiliriz. Kötüyse de bir tık Pochinki'ye doğru kafa gibi bir şey yapmamız lazım. Aa bu adamlar çıkıyor. Arabaya bindi gidiyorlar vallahi billahi. Adam! Adam var! Gördüm onu. Burada adam var arkadaşlar. Kardeşimi kes ya. Gerçekten kardeşimi kes. Kardeşim sen nereden geldin ya? Bu beni görmedi sandı herhalde kendini. Güzel. Bunu bir aldık. kırk saniye var bu arada. Evet abi gaz geliyor. İlerleyelim arkadaşlar. Aa sağ dolu. Sağdan bir sıkan var. Bir saniye. Hızlıca bir... Aynen gördüm adamı. Bekle kanka sen. Tamam. Yerde de çok yedi. Orada araba falan da var. Ben safe'te değilim değil mi daha? Yok. Onlar nerede? Arabada. Ya gazda kaldık. Safe'e ilerlemem lazım arkadaşlar da. Ya buraları hiç iyi değil ya. Oh bana sıkıyorlar. Şu ev... Aa, burada adamlar var büyük ihtimalle. Büyük ihtimal dolu burası. Bir dakika. Lan hayır. Oo! Oğlum sen ne yapıyorsun gaz dışında? Ben burada bekliyordum adamı ya. Saçma sapan kaldık orada var ya. Allah'tan vurduk da arkadaşlar. Geriye üç kaldı bu arada. Şuradan zaten bir sürü sıkan vardı. O arabalılar büyük ihtimal patladı abi. Ev tarafından. Tam emin değilim ama. Galiba sadece burası kaldı arkadaşlar. Gördüm adamı da. Aha yakın ayak sesi var galiba. Yanlış duymadıysam.
Yanlış mı duyduk lan yoksa? Bilmiyorum. Bir tane ayak sesi duydum gibi geldi ama. O ne? Soldan. Kilise tarafı sıkıyor galiba. Yo. Allah! A V M'leri var. Aynen üç kişiler. Okey, ikinci olduk. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. A V M ile tek yedik ya. yirmi bir puan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sadece iki buçuk liraya da üye olarak destek olabilirsiniz. İkinci kanalımda da rush'lı videolar, killi videolar atıyorum arkadaşlar. Oraya da gelebilirsiniz. Açıklamada link var veya PowerTeach iki diye aratırsanız çıkacaktır. Gene Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.